Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir falla birlikteyiz. Fincanın genel olarak temiz sayılır. Yani ilk gözüme çarpan, şöyle bakarsak şurada görüyorsun kabarıklığı. Karşıdan bir fil kafası. Hortumu bu kabarıklık. E, falda fil demek bereket, kısmet. Yani büyük bereketler geliyor, kısmetler geliyor. Ne bileyim, para girişi olur, işinde yükselme olur. Beklediğin alacağın varsa o gelir. Bir mirasın varsa onu alacak olabilirsin. Şurada bir kocaman bir çeşme görüyorum. Bak, şunu görüyor musun? Çevirme yeri. Şu da kendisi zaten akıyor. Çok büyük bereketli işlerde olacaksın ve su gibi akacak paralar sana. Kısmetlerin akıyor. Telveler dalgalı dalgalı yayılmış. Sanki yılan gibi, ejderha gibi birbirine sarılmış uzun uzun dalgalı çizgiler var. Yılan falda düşman demek ya da gizli bir sıkıntı. Ama etrafı aydınlık, etrafında kıskanan insanlar da olabilir ama gene de etrafın aydınlık ama sen yine de dikkat et. Yılan çok net değil, bulanık çünkü. Tehlike büyük değil, ufak. Şurada bir ağaç görüyorum kocaman bak. Kocaman üstünde göz, yani oda oda ev var. Bu da demek oluyor ki e, belki ev değiştireceksin, bir ev alacak olabilirsin. Köklü bir değişim olacak çünkü bu. Yurt dışına gitme isteğin olabilir. Yurt dışına yerleşecek olabilirsin. Kuş gördüm. Kuş müjdeci bir haber. Yakında güzel bir haber alacaksın. Dediğim gibi şurada iki kişi konuşuyor. Hatta bir kalp var. Bu bu haber bu kalple ilgili olabilir. Sevineceğim bir gelişme olacak. Ee, sanki bir kalp veya yuvarlak bir şey varmış gibi duruyor. Bu sevgi demek. Bu sevgiyle ilgili bir haber gelebilir. Bir vinç görüyorum. Vinç e, ne demek? Artık beklemekten de sıkılmışsın.
Artık uyuşukluktan bir böyle bir kendine gelme, bir kendini sarsma zamanı gelmiş artık. Hani çeke çeke gitmen gerekmeyecek artık. Vinç seni almış götürüyor. <laughs> Birileri itmeyecek seni bir şeyler için. Ee, başka? Sanki bir balık görüyorum. Balık da biliyorsun ki falda kısmet demek. <clears throat> En hayırlı sembollerden birisi. Maddi manevi her konuda şansın açılacak. Dileklerin gerçekleşecek. Özetle canım benim, bu fincan diyor ki gizli düşmanlarım var ama bunlar sana zarar veremeyecek. Üstesinden geleceksin bunların. Bolluk, bereket, güzel haber ve aşk kapında bekliyor. Para bir şekilde hallolacak. Dediğim gibi bir çeşme var. Bu çeşme akacak. Tabağımıza gelirsek arkadaşlar. Şöyle. Tabağımıza gelirsek. Yine şurada bir boğa yatmış hemen tabağın en ucunda. Boğa gene güç, kısmet, büyük para demek. Çok güç demek. Büyük güç boğa. Güçlü bir hayvan olduğu için büyük güç, bolluk, bereket, şans. Şurada da oturmuş gene bekleyen bir insan var. Bu boğayı bekliyor. Yani parayı bekliyorsun. Bu sen olabilirsin, gelecek ama. Falında o kocaman bir kuş. Gene büyük, bu keski büyük bir haber. Güçlü birinden iyi bir haber gelecek sana. Hanenin içinde koşuşturmalar var. Bir şeyler oluyor. Belki hani bekarsan belki bir isteme olayları, bunun telaşı yaşanıyor olabilir. İş, iş için bir telaş olabilir. İşinle ilgili, işinde daha iyi olmak için. Yılbaşına da gerçi az kaldı. Belki bir yılbaşı eğlencesi olabilir bu. Çok fazla insanlar var. Büyük kısmetlerim var zaten. Ama eğlenceli bir kalabalık bu. Kötü bir kalabalık değil.
Senin için iki bin yirmi altı güzel bir yıl olacak. Falların buradan da bunu söylüyor. Ufak tefek sevinç gözyaşların olabilir. Daha zamanı var bazı şeylerin tabii ki. Hemen olacak diye bir şey yok. Ayı gibi güçlü birinden bir haberin var. Aydınlanmalar var. Hanenin etrafı aydınlık. Canan mı? Öyle bir isim görüyorum. C ile başlayan bir isim. Ben Canan diye yordum ama bilemiyorum. Bir anahtar var. Yeni bir kapı. Kısmetin açılacak. Yeni bir kapı açılacak. Belki bir işle ilgili olabilir. Falın da yine tabağına onaylar nitelikte çıktı. Umarım gene fincan dışına doğru bir yol var. Bir çiçek, bir gül var burada da. Güzel bir yol. Bu yola gitmek isteyeceksin. Burada bekleyen bir kız çıkmış zaten. Gideceksin de. Arkadaşlar size uyanları alın. Sağlıkla kalın. Bir dahaki falda görüşmek dileğiyle.